Kıymetli dostlar, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Erzurum yöresinden Mavi Yelek Mor Düğme isimli türkünün notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmıştım. Video bilgilerinde dersin linkini bulabilirsiniz. Evet, Seyfettin Sığmaz kaynaklık yapmış. Muzaffer Sarısözen tarafından bin dokuz yüz elli üç yılında derlenmiş olan türkünün usulü dört dörtlük, e, uşak bir türkü. Referans sesimizi alalım ve okumaya başlayalım. Do, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, si, do, re, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, mi. Hemen ikinci satırdan devam ediyoruz. Do, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, si, do, re, mi, re, do, re, do, re, si, do. Ve devam ediyoruz. Yine düştün gönlüme, orada halk tabiriyle gine diye kullanılmış olduğu gibi de yazmışlar altına. Re, mi, re, do, re, mi, do, do, re, do, si, do, re, si, si, la, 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 si, do, re. Birinci dolaptı. Hemen dönüşümüzü alalım. Re, mi, re, do, re, mi, do, do, re, do, si, do, re, si, si, la, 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 sus. Evet. Satırın sonundan devam ediyoruz. Do, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, si, do, re, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, mi. Aslında şu ana kadar okuduğumuz ezgiyle aynı ezgiler devam edecek. Dönüşümüzü alıp bu sefer ikinci dolabı okuyacağız. Do, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, si, do, re, re, mi, re, do, re, do, si, do. Ve devam ediyoruz Kan Damlar Yüreğime bölümünden. Re, mi, re, do, re, mi, do, do, re, do, si, do, re, si, si, la, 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 si, do, re. Döndük. Re, mi, re, do, re, mi, do, do, re, do, si, do, re, si, si, la, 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 es. İkinci sayfamıza geçelim. İkinci sayfamızda artık e, aranameyi de teşkil eden nakarat ezgisini bulacağız. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, re, es, re, mi, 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 re, mi, fa, re, do. Devam ediyoruz. Es, do, re, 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 do, re, mi, do, si, es, si, do, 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 si, do, re, si, la, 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 do, si, do, do, si, la, la. Buradan röprizde dönüşümüz var. Hemen o dönüşümüzü de alalım.
Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, re, es, re, mi, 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 re, mi, fa, re, do. Devam edelim. Çok da güzel değilsin bölümü. Es, do, re, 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 do, re, mi, do, si, es, si, do, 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 si, do, re, si, la, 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 do, si, do, do, si, la, la. Evet, e, türkümüzün notaları bu şekilde arkadaşlar. E, fakat daha derli toplu çalım için video bilgilerindeki ders linkini takip etmenizi tavsiye ediyorum. Orada performans videosunda bulacaksınız linkini. Bir başka nota solfej videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.